Durumlarında.
Peki tecrübelerinizden işte 3'te 1'e kadar inmiş olan kemiklere yaptığınız tedavi sonrası hastaların bakımında bir düzelme oluyor mu? Yoksa
Şimdi tabii bu ileri durumlarda hastalar biraz daha olayın vehametini anlıyorlar ve bu ileri seviyedeki hastalar bizim sözümüzü daha çok dinliyorlar.
iş işten biraz geçmiş oluyor mu? Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Artık implant uygulaması çıktıktan sonra diyorlar ki ya diyor nasıl olsa diyor dişim çekilirse çekilsin diyor. Ben oraya bir implant koydururum diyor. Şimdi bundan da biraz bahsetmek istiyoruz. Siz diş eti problemli bir hastasınız. Bazen dişler anlattığımız gibi genetik olarak da diş eti problemi veya kemik erimesi olup hastalar kaybedebilir mi?
Şimdi genetik geçiş gösteren diş eti rahatsızlıkları vardır. Özellikle erken yaşlarda, genç yaşlarda görülen rahatsızlıklar vardır. Bunlar ailevi geçiş gösterirler. Ağızdaki mikroorganizmalarla, bakterilerle tabii ki ilişkisi vardır ama esas önemli olan şey bu hastaların bağışıklık sisteminde bir defekt vardır. Ve çok hızlı kemik erimeleri gerçekleşerek genç yaşlarda dişlerini kaybedebiliyorlar.
Hemen burada peki dişi kaybettiği zaman diş eti probleminden dolayı dişi kaybetti.
Evet.
Buradaki problem kemikte, öyle değil mi?
Evet.
Yani kendi savunma mekanizmasında orada bazı şeyler eksik. Peki siz oraya sağlıklı bir şekilde implant koyduğunuz zaman da yine orada kemik erimesi olabilir mi?
Şimdi burada bir durum, aslında iki durum var. Hastanın bütün dişleri çekildi ise, ağzında hiç diş kalmadı ise o dişlerle birlikte o hastalık yapan mikroorganizmaların, bakterilerin gittiğini biliyoruz.
Evet.
Böyle ağızlara implant yapıldıktan sonra bunların bakımı biraz daha tabii ki kolay. Çünkü doğal dişlerin etrafındaki hastalık yapan mikroplar, bakteriler bu implantların etrafına da geçiş gösteriyorlar.
Özen gösteriyor.
Eğer hastanın ağzında başka doğal dişleri var ise ve bunların etrafında diş eti rahatsızlığı varsa, tedavi edilmemiş bir hastalık varsa, bu hastalarda implant yaparsak tabii ki buradaki mikroplar bu implantların etrafına yerleşip bunların etrafında da hızlı bir şekilde kemik erimesi yapabilirler. Dolayısıyla burada tabii diş eti rahatsızlığının tedavi edilmesinin önemi tekrar ön plana çıkıyor. Öncelikle diş eti tedavisi yapılacak. Hastaların gerekli tedavileri yapıldıktan sonra implant uygulamaları yapılacak.
Yani burada şunu diyebilir miyiz? Bir, diş etlerinizde kanama varsa mutlaka diş hekiminizi görmeniz gerekiyor ve bu kanamayı ortadan kaldırmanız lazım.
Muhakkak.
Biraz daha ilerlemişse, cepler ve kötü nahoş kokular gelmeye başladıysa diş eti tedavisine ihtiyacınız var. Ağzınızda herhangi bir köprü, eksik bir restorasyon ya da estetik bir lamine uygulaması ya da estetik ön dişlerinize bir kaplama ya da bir beyazlatma. Çünkü beyazlatma yaparken de ağza bariyerler takılıyor ve kanamanın olmaması lazım. Ya da herhangi bir protez ya da implant yaptıracaksınız. Bunların hepsinden önce ağzı bir sağlıklı duruma getirmek lazım, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Yani zemininizi sağlam yapıp zemini, temeli güzel atıp ondan sonra inşaatı dikmek gerekiyor. Şimdi en çok gelen sorulardan biri.
Dediniz ya, diş taşı var, diş taşı temizliği yaptınız. Olay biraz daha ilerledi, kesip dikmeye geçti işlem. Bu kesip dikme işlemini herkese yapamıyorsunuz, öyle değil mi? Şimdi şeker hastaları geliyor, kan sulandırıcı kullanan hastalar geliyor.
Hı hı.
Bu hastalarda yaranın iyileşmesinde sıkıntılar olabiliyor, kanama durmasında problem oluyor.
Hı hı.
Yani teknoloji bize bu gibi durumlarda nasıl yardımcı oluyor?
Şimdi sistemik rahatsızlığı olan, işte diyabet dediğimiz şeker hastalığı olan veya bir takım kan sulandırıcı ilaçlar kullanan veyahut da bu diş eti tedavisinde kana karışacak olan bakterilerden etkilenebilecek olan hastalar olabiliyor.
Hı hı.
Bu hastaların öncelikle biz hekimlerle tabii ki sürekli görüşme halindeyiz. Bir konsültasyon yapıyoruz. Bunlara bu tedavileri yapabilir miyiz, yapamaz mıyız diye. Bunlar öncelikle bir görüşüyoruz. Mesela şeker hastalığını ele alacak olursak, şeker hastalığında hastalığın kontrol altında olup olmadığı çok önemli. Hasta eğer bir hekimin kontrolünde ise, ilaçlarını alıyorsa, diyetini yapıyorsa ve şeker seviyesini belli bir düzeyde tutabiliyorsa biz bu hastalara tabii ki cerrahi operasyonumuzda, implantlarımızda yapabiliyoruz. Burada bilinmesi gereken önemli şeylerden bir tanesi de diş eti rahatsızlıkları kronik birer enfeksiyondur. İltihabi bir durumdur. Yani vücuttaki bir takım iltihabi medyatörleri sürekli arttırırlar ve kanda dolaşmasına sebep olurlar.
Evet.
Bunlar neye sebep oluyor? İnsülin direncini arttırıyorlar. İnsülin ne işe yarıyor? Kandaki şekerin hücrelere geçip de bunun yakılıp enerjiye dönüşmesini sağlıyor.
Evet.
Burada insülin direnci olduğu zaman bu hastaların diyabetindeki bu şeker seviyesindeki kontrolü güçleşebiliyor. Dolayısıyla bu iltihabı bu sebepten dolayı da ortadan kaldırmak lazım. Yani diş eti iltihapları insülin direncini artırdığı için şekerin kontrolünü de, şeker hastalığının kontrolünü de güçleştirebiliyor.
Evet.
İkisi aslında birbiriyle